Kalem kağıt hazırsa bakın hemen acı reçeteyi size yazdırıyorum. 1. Önce hukuk. Anayasaya ve kanunlara bağlı kalın. 2. Sonra hemen tasarruf. Hani diyorlar ya itibardan tasarruf olmaz diye. Olur olur. Eğer nasıl yapılacağını bilmiyorsanız onu da öğretiriz. Sorun yok. Yurt içi, yurt dışı seyahatlerde kullandığınız uçak sayısını düşürerek başlayın bakalım. Ne olacak? Herkes bir uçağa binse gitse ne olacak? Şart mı 7-8 uçakla seyahat? Sonra konvoylarınızdaki araç sayısı yarı yarıya azaltın. Hiçbir şey olmaz. Şart değil 50 arabalık, 100 arabalık konvoylarla seyahat. İsterseniz daha çok tavsiyelerde bulunuruz ama bunlardan bir başlayın hele ki bir niyeti görelim. Acı reçete diyenin önce kendisinin bu acı reçeteyi de biraz hissetmesi lazım ki niyetin salihliğini anlayalım. Ardından şu kamu ihale mevzuatını değiştirin. Yine hükümete sesleniyoruz. 3-5 yandaş şirketi zenginleştiren ihale usulüne bir son verin. Şeffaf ve açık ihale sistemiyle kamuya mal ve hizmet alımlarında yandaşlarınızın değil, nihayetinde halkımızın kâr etmesini sağlayın. Kanal İstanbul gibi rant projelerine derhal son verin. Şu varlık fonunu da kapatın. Ve derhal tüm kurum ve kuruluşları da Sayıştay'ın denetimine açın. Ne demişler? Doğru hesaptan kaçmaz. Doğruysanız her an hesap vermeye hazır olmanız lazım. Hiçbir kurumu Sayıştay'ın denetiminden kaçırmayın. Bu reçeteyi uygulayın. Bakın nasıl düzelmeye başlıyor. O zaman görürsünüz. Bakın tekrar hükümete sesleniyorum. Vatandaşımızın canı risk altındayken bütün bu salgının ekonomik yükünü sadece vatandaşımıza yükleyemezsiniz. Önce siz acı reçeteyi uygulayın. Sonra biz hep beraber oturur keyif çayını içeriz. Bunu bilin.